Evet, gayemiz ve hedefimiz Trabzon diyerek başlamak istiyorum sözlerime. Hemen arka kısımda bölgenin en büyük şehir hastanesi yapılıyor. Akyazı'daki 810 dönüm dolgu alanının yarısını şehir hastanesi olarak tahsis eden Toplu Konut İdaresi Başkanlığı şehir hastanesinin de ihalesini yapılarak temeli atıldı. Bugün sokağa çıkma yasağı var ama hummalı bir çalışma başlattı şirket. Bu şirket bu işi eski parayla 1 katrilyon 100 milyara aldı ve 2 yıl gibi zaman zarfında bitirip teslim edeceğini sözleşmesinde belirttiler. Bu şehir hastanesi çalışmaları şu anda başlamış ve makineler harıl harıl çalışıyorlar. En kısa zamanda temeli atılacak. Muhtemeldir ki AK Parti İl Kongresi için, ne kongresi onu anlamış değilim. İl başkanı atandıktan sonra kongre yapılıyor. Bilindiği gibi burada Doktor Sezgin Mumcu il başkanı oldu. Şimdi kongre yapıyor. Bizim bildiğimiz kongre çift listeyle yapılır. Mamafi Muhtarlar Derneği Başkanı Metin Kaya ikinci bir liste çıkartacağım diyor ama demokrasinin güzelliğidir çok liste. Çünkü çok partili seçime gidilirken çok liste yapılacaktır diye gidilmiştir. Yani burada yapılacak olan kongrede muhtemeldir ki Metin Kaya listesini verecek, kongrede aday olduğunu belirtecek. Onun için bir hazırlığı var kendisinin. Tabii divan bu konuda yetkilidir. Divan ne düşünür, listeyi kabul eder mi etmez onu bilemeyeceğim ama Metin Kaya arkamda 252 tane delege var diyor. Yani 252 tane delegenin imzasını aldım diyor. Mamafi gerçekten çok üzücü bu olay. Trabzon Gazeteciler Cemiyeti gibi bir cemiyetin Metin Kaya'nın basın toplantısını yapmasını engelledi ve kapısını kapatarak o yönetim kurulu üyeleri kapıyı kapatarak Metin Kaya'nın cemiyete toplantı yapmasını engellediler. Son derece günah, son derece ayıp, son derece yazık. O yönetim kurulu kendisi memur zannediyor. Kaldı ki o yönetim kurulunun başındaki vatandaş da bir AK Parti iktidarına yakın bir firmanın Trabzon'daki temsilcisi olduğu için, orada çalıştığı için, maaşlı memur olduğu için biraz da çekinerek, fazla da kızamıyorum ona, çekinerek valinin emirlerini yerine getirdi. Ben valinin memuru değilimdir diyemedi. O cesareti gösteremeyen başkanın arkasındaki yönetim kurulu üyeleri de Metin Kaya'nın kapıyı kapatmasına eyvallah dediler ve kapıyı kapatarak Metin Kaya'nın orada bir basın toplantısı yapmasını önlediler, engellediler. Bana göre gerçekten çok ayıp. O cemiyetin kapısı herkese açıktır. Herkes gelip basın toplantısını yapar. Hiç kimse o toplantıyı engelleyemez. Engellememesi gerekir. Bu zamana kadar böyle olmuştu. Bundan sonra cemiyetin valinin bir memuru gibi, valiye bağlı bir kurum gibi çalışması Trabzon basını tarafından nasıl karşılanır? Da bir takım basın tarafından diyeceğiz. Çünkü biz Ortahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı yürüttüğüm için ben bundan net söyleyebilirim. Benim cemiyetime böyle bir emir hiç kimse veremez. Böyle bir kişi bize gelip de kapıyı kapatın içeri kimseyi koymayın diyemez. Dedirtmeyiz. Onun için bize mahkeme kararını getirirler. Mahkemeyle binamızı kapatırlar.
Hakim kararıyla binamızı kapatırlar ama kapımızı bir emirle kapatmayız. Hukuken mahkeme kararı dışında hiçbir kurum ve kuruluş kapatılamaz. Bundan net söylüyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Hukuk devletlerinde kanunları ve kuralları vardır. Bir emirle askeri dönemde, örfi idare döneminde 80'li yıllarda bile kimse bizim kapımızı kapatamadı, kapatamaz. Onu bizi bilenler çok iyi bilir. Yargılanırız, hüküm de giyineriz ama asla emre boyun eğmeyiz. Yani emir komuta zincirine boyun eğmedik, eğmeyiz. Onu Trabzon'da bizi tanıyanlar çok iyi bilir. Şimdi AK Parti İl Kongresi'nde Sezgin Mumcu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Trabzon İl Başkanlığı'na atandı. Atandı. Şimdi bir kongre yapacak. Kongre sürecinde yeni bir listeyle gelecek. Yaptığı listede mevcut yönetimde ön plana çıkan, sivrilen, yani en azından il başkanlığına aday olanların yönetimde olacağını ben inanmayanlardanım. Niye? Hem il başkanı adayı olmuşsun, hem de yönetime girmek için uğraşacaksın. Eşyanın tabiatına aykırıdır bu. Uğraşıyorsanız siyaseti bilmiyorsunuz. Siyaset yapacaksanız ille de yönetimde olmak şart değildir. Siz hem il başkanı adayı olacaksınız hem de Sezgin Mumcu'ya dışarıdan baskı yaptırıp beni yönetime koy diyeceksiniz. Diyenler yok mu? Var. Kimler olduğunu biliyorum. Onları yıpratmak istemiyorum. Ama uğraştıklarının beyhude olduğunu söylemek istiyorum. Neden? Siyaseten yanlıştır. Sezgin Mumcu alır mı? Almazı bilemem. Alırsa kendi ayağının altına, ayaklarına kurşun sıkar. Ayağının altına sabun kalıbı koyar. Niye? Adam il başkanlığı aday olmuş, Ankara'ya bile çağırmamış, nazar dikkate alınmamış, siz listenizi alacaksınız. Diyebileyim ki bunun doğru bir şey olduğunu, doğru bir davranış olduğunu ben demiyorum, bütün kamuoyu söylüyor. Girerlerse kamuoyu onları eleştirmeye devam ediyor. Biz de eleştirmemizi sürdürürüz, eleştirilerimizi. Bunu da net söylüyorum. Şimdi 15 Şubat'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Trabzon ziyaretlerindeki önümüzdeki hafta değil, bir sonraki pazar günkü kongrede muhtemeldir ki bu şehir hastanemizin temelini atacaklar. Kendileri de gelip burada. Bu temel atma olayından sonra da inşaat tüm hızıyla sürecektir. Çünkü şu anda çalışmaların alelacele başlanmasının sebebinin ben temel atma törenine yaklaşması dolayısıyla yapılacağını düşünüyorum. Ben bu temel atma töreninin ardından da bina inşaatın hızla süreceğine inanıyorum ama şunu belirtmek istiyorum. Bu hastane binası yapılıp bitip açıldıktan sonra Ahı Evren Göğüs Kalp Kardiyoloji Eğitim Hastanesi kapanacak. Arazisi satılacak. Yavuz Selim Kemik Hastalıkları Hastanesi kapanacak. Arazisi satılacak. Fatih Devlet Hastanesi kapanacak. Arazisi satılacak. Kanun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kapanmasına ve satılmasına bir müddet daha var diye düşünüyorum. Çünkü onun içerisinde kalp kısmını biraz daha şu günlerde kurmak istediklerini görüyorum. Kuracakları için de bir müddet kapatılmayacağı inancındayım. Ama ekibin büyük bir kısmının bu şehir hastanesine geçeceğine inanıyorum. Tabi bu arada şunu da belirteyim. Yavuz Selim Kemik Hastalıkları, Ahı Evren Göğüs Kalp Kardiyoloji, Haçkalı Hoca Devlet Hastanesi, Ve Fatih Devlet Hastanesi ekibinin de şehir hastanesine geleceklerini, komple ekiplerinin şehir hastanesine geleceklerini duyuyoruz. Bu şehir hastanesi yaşanması için de diğer hastanelerin kapanmasının şart olduğunu da bizzat yetkililerin dilinde öğrendik. Tabi bu arada şunu da belirtelim. Numune, eski Numune. Şimdi İstanbul Sağlık Üniversitesi'nin Trabzon Tıp Fakültesi kapanmayacak, yola devam edecek. Orada çalışacak yeni atanan dekan ve dekan yardımcıları, 66 tane araştırma görevlisi, doçentleriyle, proflarıyla eski Numune Hastanesi yine varlığını sürdürmeye devam edecektir. Onu da belirtelim. Orada yine Trabzon Tıp Fakültesi gibi insanlar gidecek, muayene olacaklar, ilaçlarını, sevklerini alacaklar. Orada gerçekten o eski bina çalışmaya sürdürecek. Tabii şunu da belirteyim. Numune Hastanesi'nin şu anda İstanbul Sağlık Üniversitesi'ne bağlı olarak çalışmasının da son derece yanlış olduğunu belirtiyorum. Son derece. Siz Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bağlı Tıp Fakültesi'ni Teknik Üniversiteye bağlı çalışacaksınız ama Trabzon Üniversitesi'ne bağlı Tıp Fakültesi yok. Bu hastanenin, bu Tıp Fakültesi'nin İstanbul Sağlık Üniversitesi'ne bağlı değil de Trabzon Üniversitesi'ne bağlı olarak çalışmasının şart olduğunu ben günlerdir yazıp çiziyorum. Ne hacettir ne gariptir ki hala muhalefet partisi Trabzon'da üniversiteyi geliştirmek için, değiştirmek için Trabzon tıpı niye buraya bağlamadınız da gidip İstanbul'a bağladınız diye soran yok. Bu çok büyük yanlıştır. Eğer Trabzon Üniversitesi'nin gelişmesini istiyorsanız Numune Hastanesi'ndeki, şu anki eski Numune Hastanesi'ndeki tıp fakültesini Trabzon Üniversitesi'ne bağlamak zorundasınız. Çünkü üniversiteleri yaşatan, ayağa kaldıran, döner sermayeyle, güçlü döner sermayeleriyle itibar kazandıran tıp fakülteleridir. Biz tıp fakülteleriyle üniversiteler şehirle daha fazla bütünleşir. Trabzon Üniversitesi'ni kurmuşsunuz, şehirden uzak duruyor zaten. Akçaabat topraklarında, şehir merkezine biraz uzak. Onun için Trabzon Tıp Fakültesi buna da bağlanırsa son derece güzel olur ve Trabzon Üniversitesi kendini de vatandaşla bütünleştirir diye düşünüyorum. Bu görüşü tüm sağlıkçılar da söylüyor. Ben de buradan üzerine basarak vurgulamak istiyorum. Şunu da belirteyim. Şimdi hem Kanuni Eğitim Araştırma, hem Fatih Devlet, hem Ahu Evren Eğitim Hastanesi İstanbul Üniversitesi'ne bağlı çalışıyor. Gidin bakın kadrolarını tamamladılar mı? Gidin bakın ki yeteri araştırma görevlisi var mı? Gidin bakın ki gerçekten bir üniversite hastanesi gibi çalışıyorlar mı? Kesinlikle yanlış. Kesinlikle hayır. Kendi kadrolarını tamamlamamış ama İstanbul Üniversitesi gelmiş Trabzon'a bir tıp fakültesi kurmuş. İstanbul Sağlık Üniversitesi. Tıp fakültesini kurmuşsan niye bunların kadrolarını tamamlamamışsın? Niye bunları üniversite ayağına getirmemişsin? Niye bunları yeteri kadar kadro vermemişsin? Niye bunların yerinde saymasına müsaade ediyorsun? Ey Profesör Doktor Cevdet Ördor hocam, her şeyi çok iyi bilirsin de burası senin seçim bölgen, memleketin. Niye bunların yeteri kadar kadro vermedi onu da söyler misin? Şimdi bakın çok garip bir olay.
Ankara'daki AK Parti milletvekillerine veya muhalefet milletvekiline gidin sorun. En büyük derdiniz nedir diye sorun. En büyük uğraşınız nedir diye sorun. Allah aşkına sorun. Trabzon'dan gelen hastaları yönlendirmekle uğraşıyorlar. Hatta hasta ziyaretlerine gidiyorlar. Hiçbir hasta burada tedavi olmuyor. Bakın üzerine basarak söyledim. Korona, çağın vebası korona kaptı diye alelacele eski Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turan'ı özel uçakla Trabzon'dan kaçırdılar. Trabzon'dan kalırsan ölürsün dediler. Evet, eski Sağlık Bakanı Müsteşarı Profesör Doktor Nihat Tosun'u Trabzon'a alelacele kaçırdılar. Niye? Korona seni orada tedavi yapılamaz diye kaçırdılar. Başka ne için kaçırabilirler? Bir eski bakan, bir eski müsteşar neden özel uçaktan kaçırılıyor? Neden diğer hasta sahiplerinin hastaları kaçırılmadı? Neden diğer hastalar İstanbul, Ankara'ya taşınmadı? Gencecik yaşta kara toprağa girdiler. Ben de müracaat ettim. Hastam var dedim, Doktor Adnan Günler'e buradan alır mısın dedim. Ankara'ya taşır mısın dedim. Burada ölecek dedim. Hastanenin başhekimi Profesör Doktor Süleyman Türedi'yi aradı. Nakli mümkün değil dedi. Kara toprak oldu. Benim de yüreğim yanıyor. Benim de birinci yakınım toprağa girdi. Kaçan canını kurtardı. Kaçamayan toprak oldu. O zaman ne diye diyorsunuz ki Trabzon habire hastane yapıyoruz? Yaptınız da ne oldu? Yapacaksınız da ne olacak? İşleri boş hastaneler. Yahu şuraya bakar mısınız ya? Bir zehirleme vakalasına bakacak Trabzon'a doktor yok. Tayin ediyorlar, 3 gün sonra adam kaçıyor. 5 gün sonra kaçıyor. Zehirleme vakaları için ambulanslarla beraber hastaları Erzurum'a taşıyorlar. Biz yazdık çıktı bizde. 24 Aralık 2016 günü. Anne kız Toklu Mahallesi'nde zehirleniyorlar. Trabzon'da zehirleme vakalarına bakacak doktor yok diye alelacele Erzurum'a getiriyorlar. Anne ölüyor, kız sakat. O zamanki Kamu Hastanesi Genel Sekreteri Doktor Mustafa Kasaboğlu şu anda Ordu Sağlık Müdürü. Arayın sorun. Ne yapacaktık diyor. Mecburduk Erzurum'a getirmeye. Helikopter hava karardı üzere taşıyamam dedi, getiremem, inemem oraya dedi. Ambulansa koydular. Ambulansa öldü bir tanesi. Anne. Tarif veriyorum, isim veriyorum, mahalle veriyorum, doktor ismi veriyorum. Hastanede yapacaksın için doktor yok. Niye? Doktorlu kaçıracaksınız. Nasıl? Atadığınız idareci doktorla kavga ediyor. Yani atadığınız başhekimler doktorlarla kavga ediyor. Buradan kaçıyorlar. Büyük vilayetlere geçiyorlar. Gidin Fatih'te, gidin Numune'de, gidin Ahaevren'de bakın kaç doktor kaçtı özele. Başhekimler hastanelerini kendini yönetemeyen başhekimler hastanelerini yönetemez. Sosyal ilişkileri olan, asosyal olan adamlar nasıl hastane yönetir? Bakın beyler bakın. Şu anki Fatih, eski Sosyal Sigortalar Kurumu Hastanesi'nin başhekimi Doktor Zeki Çakmakçı kurucu meclis üyesi seçildi 80 sonrası. Niye biliyor musun? Şehirde en fazla sevilen ve sayılan insandı. O sigorta hastanesini özel hastane gibi saklardı. Öyle milletin dediği gibi kuyruktan muyruktan falan filan yok da ha. Ne zaman ki devlete geçti kuyruklar oluştu, doğru. Özel bir hastane gibiydi. Yani Sağlık Bakanlığı geçtikten sonra kuyruklar oluştu. Özel bir hastane gibiydi. Ve Zeki Çakmakçı bundan takdir edildi. Zamanın valisi Ali Rıza Yaradan Akkul kendisi kurucu meclis üyeliğine atadı. Yani Trabzon'un iki kişiden bir tanesiydi başhekim Doktor Zeki Çakmakçı. Ya bakın şimdi onun koltuğunda oturan vatandaşlara bakın, kimse tanıyor mu? Ben bu şehirde yıllardır gazeteciyim. Fatih'in başhekimi İsmail Ulusal'ı tanımam. Hiç de görmedim rüyamda bile. Niye? Yok, bunlar asosyal, sokağa çıkmazlar. Kimseyle görüşmezler, kimsenin çayını içmezler, kimseye uğramazlar. Hastanenin içinde bile durmazlar ha. Hastanenin arka tarafında eski SSK'ya ait bir binanın içerisinde oturmuş, hastaneye bile gelmiyor başhekim Doktor Ulusal.
Gelmiyor, gezmiyor. Geziyorsa da gizli gizli geziyor. Böyle bir idarecilik olabilir mi? Bir ara bunların elinden Recep Akdağ idareciliği aldı. Bunların başına yönetici koydu. Yönetici de yönetecek. Bizi başkası yönetemez dediler. Hakim de hekim bize karışamaz dediler. İstemediler yönetici. Mecbur kaldı Recep Akdağ bunların yöneticiyi doktor atamayı. Bu sefer yöneticiyle başhekim kavgaya başladı. Sensin yetkili, bensin benim yetkili. Senin arabanı çektiğin yer bana aitti. Benim arabaya çektiğim yer sana aitti. Kavga dövüş gittiler. Kanun Eğitim Hastanesi'nde. Kavga dövüş gittiler. Ne oldu? Sonuçta da yöneticiyi kaldıralım ya. Kaldıralım, bunu birini yiyecekler. Normal başhekimlik yapalım. Yaptılar normal başhekimlik. Eski haline döndü. Hani daha sağlıkta dönüşüm yaptılar ya. Çabuk çabuk geri döndüler. Şimdi buna ileri gitse de mubah, geri gelse de mubah. Hepsini normal sayıyorlar. İleri gidiyorlar millete büyük bir müjdeyle, geri geri geliyorlar millete büyük bir müjde. Benim milletimde maşallah geri giden de alkışlıyor, ileri giden de alkışlıyor, hepsini alkışlıyor. Şükürler olsun Yaradan'a diyor. Bak gördün mü? Reis direksiyonda. Ya dur bir dakika ya, dur bir dakika ya. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Demokrasi var memlekette ha, demokrasi. Demokrasi kendi kendine yönetim biçimidir. Eğer sizi birileri yönetiyorsa bunun adı demokrasi olmaz. Sizin seçtiğiniz milletvekilleri mecliste yok sayılıyor da memur bakanlar gelip mecliste senin milletvekilini hakaret ediyorsa benim yüreğim kabul etmiyor. Benim yüreğim sızlıyor. Benim seçtiğim vekiller oraya ne diye gidiyor? Ne için gidiyor? Ne yapıyor orada? Bir maaş almaya mı gidiyor 600 tane adam? Memur Cumhurbaşkanı yardımcısı. Olacak şey mi bu ya? Memur atanmış bir adam seçilmiş Cumhurbaşkanı yerine vekalet ediyor. Çıkıyor meclise AFAD Başkanı. Ya AFAD Başkanı adam. Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmışlar. AFAD Başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmışlar. Çıkıyor mecliste fırça atıyor ana muhalefetin liderine, diğer liderlere fırça atıyor. Maşallah subhanallah ya. Böyle bir şey olmaz. Bırakın Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı yardımcısının gideceği yere 80 polisten gidiyor. 50 eskorttan gidiyor. Yok böyle bir şey ya. Meclis başkanımız ne işi yapar anlamış değilim de 55 tane danışmanı varmış. 55 danışmanı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın 55 danışmanı olur mu? Olmuş. Yok böyle bir şey ya. Önüne gelen kendine danışman atamış. Kime danışıyor? Niye danışıyorlar? Ne soruyorlar sonra ya? Anlamış değilim. Ha diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı'nın 150 tane danışmanı varsa bırakın meclis başkanı 50 tane olsun. Ona da bir şey diyemeyeceğim. Onu da vicdanlara soracağım. Vicdanlara kalsın. Yani Cumhurbaşkanımızı destekleyen partilere hediye olsun. 150 tane, 200 tane danışman. İnsana sormazlar mı? Cumhurbaşkanı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Köksal Toptan 77 yaşında. Bülent Arınç daha yeni ayrıldı. İsmail Karaman 80 yaşında. Cemil Çiçek, Yıldırım Akbulut. Bunlar bir tanenizin iş yerine gelse işe alır mısınız o yaştan sonra? Sokağa çıkması yasak. Yüksek İstişare Kurulu üyesi, koruması, makam arabası, makam şoförü var ve krallar gibi yiyip içip geziyor. Bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim. 80 Anayasası'nda Kenan Evren %91,5 oy alırken vatandaşa sordu ki Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi olarak Tahsin Şahinkaya, Necat Tümer, Nurettin Ersin, Sedat Calasun o zamanki kuvvet komutanlarını kendime danışman alacağım dedi. Anayasayla bunlar seçildi geldiler. Bunlar Cumhurbaşkanı Kenan Evren'le beraber 5 tane ekleyince 6 oldu. Başbakan 7. sıraya düştü. Başbakan 7. sıraya düşünce basın yazmaya başladı. Dedi ki ülkenin başbakanı Türkiye Cumhuriyeti'nin 7. sırada Turgut Özal. Meclis başkanı da var 6'da. Başbakan 7'ye gitti. İngiltere Kraliyet ailesinde dedi Thatcher başbakan kraliçeden sonra ikinci adam.
Türkiye'de kraliyet ailesinde başbakan 7. adam olmaz dedi. Ve o kuvvet komutanları görevde oldukları halde Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi olarak, yani aynı bu Yüksek İstişare Kurulu üyesi gibi orada görev yaparken gittiler, protokoldan çekildiler ve dediler ki burada biz protokolda çekiliyoruz. Biz normal danışman, Cumhurbaşkanı danışmanı hüviyetini almak istiyoruz. Ve bizi kesinlikle hiçbir oturumda, hiçbir toplantıda ön sırada koymayacaksınız. Biz vatandaşın arasında oturacağız. Ve tabii görev sürelerini 7 seneyi doldurmadan gitmediler bir yere. Niye? Makam tatlı ya, hediyeyle bol geliyor ya. Sayın Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi ya, bol hediye geliyor, bol itibar var ya. İtibardan taviz vermediler. 7 yılı doldurdular. Sonra ebediyete intikal etti hepsi. Şimdi bakın, bu konsey üyeleri de gerçekten Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyesi gibi protokollerde yer alıyorlar. Mamafi Başbakanlık kapandı ama Meclis Başkanlığı'nın da önünde yer alıyorlar. Bu bile demokrasinin bir ayıbıdır. Başkan sistemi değişsin, ne değişse değişsin ama bu yanlıştır. Kesinlikle değişmelidir diyorum. Bu yöntem, bu sistem kesinlikle değişmelidir. Köprüden önce son çıkışa doğru gidiyoruz. Son çıkışa gitmeden bu yöntem değişmelidir. Aksi takdirde demokrasiye zarar veriyoruz diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum.